Nasıl? Gözlerin mi?
Geri dönüyorum. Bana verecek talimatınız olup olmadığını soracaktım.
Hayır. Hayır, hiçbir şey yok.
Bu havada uçuş yapmayı gerçekten düşünmüyorsunuz ya.
Daha soru sormak istiyor mu?
Hayır. Bu davanın uzamasını gereksiz buluyorum. Burada bu iddiaları kesinlikle doğrulayabilecek tek bir kişi bile yok. Bilen yok, gören yok, kesin delil yok.
Belli ki
Her şeyden önce geldiğimi söyledim.
Ama anlamıyor musun? O kutsal bir ışık. Hiç sönmeyeceğine yemin etmiştim.
Peki benim için yapmanı istesem?
Neden istiyorsun bunu Mata?
Sekiz.
On.